Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Öncelikle hepinizin
Kurban Bayramı mübarek olsun.
Mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Kıymetli dostlarım. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Kıymetli dostlarım. Kıymetli kardeşlerim. Kıymetli dostlarım. Kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim. Kıymetli dostlarım. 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 Kıymetli kardeşlerim. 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 Söz verdiğimiz üzere ikinci videoda da beraberiz. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız. Söz verdiğimiz üzere, her zaman dediğimiz gibi söz namus. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu üzere söz verdiğimiz gibi gene buradayız. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, söz verdiğimiz üzere gene inşallah buluştuk.